Merhabalar efendim, Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Ee, evet, Oğlak Dolunay'ının dört burca yansımasını konuşacağız. Lütfen burç yorumlarını dinlerken yükselen burcunuza öncelik vermenizi rica ediyorum. Sonrasında Güneş ve Ay burcunuza göre dinleyebilir ya da haritanızdaki en yoğun yerleşim hangi burçtaysa, e, evdeyse o evin burcuna göre de dinleyebilirsiniz. Şimdi yükselen aslanlarla başlıyoruz. Oğlak Dolunay'ı sizin altıncı evinizde gerçekleşiyor. Doğal olarak e, gündemde sağlığınız var, günlük yaşam ritminiz var, çalışma koşullarınız, iş arkadaşlarınız, evcil hayvanlarınız, belki de yakın akrabalarınız gündemde. Yalnız bu dolunayın enerjisine geçmeden evvel e, çok daha öncesinde paylaştığımız için on beş Temmuz civarındaki bu bütün bir haftaya etkisini yayabilecek durumda e, Uranüs ve Mars'ın buluşması var Boğa burcunda. E, bu da size ani kararlar almaktan kaçının diyor. Riskli hareketlerde bulunmayın diyor. Ani tepkiler vermeyin diyor. Tartışmaların ortaya çıkabileceği agresyonu yüksek bir zamandan ve sizi ani gelişmelere, durumlara mecbur bırakabilecek, beklenmedik durumlara şahitlik edebilecek bir enerjiye işaret ediyor. Özellikle de bu ay hem sağlığınızla hem de kariyerinizle alakalı e, belki de risk almamak en doğru bir seçim olacaktır. yirmi bir Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşen dolunayımız var dedik. Yine burada sağlık konularını, bedensel sağlığınız, beslenme ritminiz, günlük yaşam koşullarınız, danışmanlık aldığınız, danışmanlık verdiğiniz, daha doğrusu hizmet alıp verdiğiniz alanlarla alakalı bir tamamlanmaya işaret ediyor. Bu Oğlak Dolunayı Haziran'da da kendisini gösterdiği için belki Haziran'da adım attığınız ya da gelişmesi gündeminize oturmuş bir konuda her şeyi tüm çıplaklığıyla görmenizi sağlayacak, şimdi görmenizi sağlayacak, şimdi durumun akıbeti hakkında bir netlik verecek Dolunay'dan bahsediyoruz efendim. Demek ki bu dolunay civarında önemli bir karar aşaması olabilir ama yirmi dokuz derecede ve Plüton etkisinde bir dolunay olduğunu da hatırlatarak e, yine de dikkat edilmesi gerektiğini, dürtülerimize yenik düşmemek gerektiğini, işin ucunda bir takım krizli konularla beraber bu tamamlanmaların sağlanacağına dair önemli hatırlatmalar yapıyor. E, belki bir konuyu, bir projeyi kapatacaksınız efendim. Haziran'da gündeminize gelmiş bir konunun tamamlanması, bir dönemin sonlanması, yeni bir dönemin açılmasıyla alakalı önemli krizli gündemlere de işaret ediyor. E, biraz ev düzeniniz, özel hayatınız, genel ilişkileriniz, burada köklü kararlar alabilme ihtimaliniz var. Hayatınıza yeni bir düzen getirmek üzere yeni bir beslenme konusu, belki bir çıkan sıkıntı sağlık sebebiyle yeni, daha düzenli, daha sağlıklı bir yaşam formuna geçebilmek, bunun için sorumluluk alabilmek, bu konuya ciddiyetle eğilebilmek bizim için önemli olacaktır.
E, yine iş arkadaşlarımız, çalışma koşullarımız, fiziki iş yerimizle beraber de yine bir yapılandırma, bir gündem, krizli bir durumun yarattığı yeni bir dönemin başlangıcına da işaret ediyor. Kiminiz belki işten ayrılmak isteyecek ya da bu iş yerinde artık devam edemeyeceğini, bununla ilgili bir şey yapması gerektiğini fark edecek ya da kimisi bir ticari yapı kuracak, bunu kurup kuramayacağıyla alakalı, bu sorumluluğa hazır olup olmadığıyla alakalı önemli farkındalıklar da yaşayabilecektir. Sağlık konusunda oldukça uyarı veriyor. Belimize dikkat etmemiz gerekiyor. Burası bizim için önemli. Mide ve akciğer rahatsızlıklarına karşı ay boyunca dikkat etmek gerekiyor. Zayıflama programı başlatmak için şahane zaman, terapi almak için şahane zaman, spora başlamak için şahane zaman. Hani biraz kaygımız da tetiklenebilir. Dediğim gibi şifaya açık zamanlar ama bizim çabamızla, günlük yaşam alışkanlıklarımızla yapılanabilecek bir evdir altıncı ev. O yüzden bu konularda e, mutlaka değişime esnek olmamız gerekiyor. E, bunun haricinde tabii ki yine bu yirmi bir Temmuz civarında Mars ikizlere geçecek. E, sosyal hayatınızda bir hareketlenme olacak. Belki bir tatil programı yapacaksınız. E, sonrasında Güneş Aslan Burcu'na geçecek. İşte Güneş Aslan Burcu'na geçtikten sonra belki de planlarınızı çok daha net bir şekilde yapıp önünüzü daha net görebileceğiniz zamanlar da olacak diyebiliriz efendim. Geldik sevgili Başaklara efendim. Ee, sevgili Başaklar için beşinci evde gerçekleşen bir Oğlak dolunayını konuşuyoruz. Ee, sizin için şanslı etkileşimler olduğunu söylemem lazım. Dolunayın detaylarına girmeden evvel, dolunaydan evvel ki erken paylaştığımız için on beş Temmuz civarında gerçekleşecek olan Mars-Uranüs kavuşumu ile ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, bu bir takım seyahat planlarınızda değişiklikler olabileceğini, bazı konularda yedek planınızın olması gerektiğini, medya, yurt dışı eğitim, uzaklar, dava konularıyla alakalı sürpriz ani gelişmelerin olabileceğini, belki de beklenmedik bir başarı fırsatının hayatınıza dahil olabileceğini de ifade ediyor. yirmi bir Temmuz'da geldiğimizde ise bu dolunay biraz daha beşinci evde bir aydınlanma, bir tamamlanma, nihai karar aşamasına gelişi gösteriyor. Belki bir aşka devam edip etmeyeceğinizi, yeni aşka yelken açıp açmayacağınızı, burayı evliliğe taşıyıp taşımayacağınızı, çocukların hayatıyla ilgili belki bir seçim yapmanız gereken zaman bir yapılandırma, bir konu önünüze gelecek ve burada bir takım belki kararlarınızın sonucunu ya da sonuç getirecek kararları alma konusunda net adımlara da işaret ediyor.
E, kiminiz için tabii ki üretken bir enerji getirebilir. Çünkü güzel bir etkileşim alıyorsunuz. Kariyer konuları ile ilgili bir takım hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Önemli kararlar almakla beraber bir eğitime, bir hobiye, bir yeteneğinize yer verme artık ya da buna hani bu yeteneğimden para kazanıyorum ya da kazanmıyorum. Ya da ben öyle bir eğitime yatırım yapayım ki burası bana para getirir ya da getirmez gibi böyle bir takım netleşmeler sağlayacaksınız. Hayattan aldığınız keyifle alakalı ya bu yaşam modeli benim hoşuma gitmiyor. Demek ki burada bir sorumluluk almam gerekiyor deyip krizli gelen dürtüsel bir durumun beni karar alabileceğine, bir sorumluluk almam gerektiğine ve bu yolda ilerlemem gerektiğine dair bir işaret, bir vurgu veriyor. Krizle beraber gelen bir devrin kapanışı yeni bir devrin açılışına da işaret ediyor. Belki de acaba dediğiniz birçok kararda daha da büyük bir netleşmeyi sağlayacağınıza işaret ediyor. Bu dönem sonrasında hayatınıza yeni insanlar girebilir. Bu yeni giren insanlarla daha uzun vadeli birliktelikler veya işbirlikleri yaşamanız da mümkün gözüküyor ayrıca. Biraz tabii duygusal krizlerimize açık, bir özgüvenimizle alakalı zaman zaman sistem bize bir yoklama çekebilir. Kuruntulara yenik düşmemek, takıntıyı abartmamak gereken zamanlardayız. Bunu da unutmayalım. Yöneticiniz Merkür yirmi altı Temmuz itibariyle de burcunuza geçecek. O zaman kendinizi çok daha net ifade edeceksiniz. Daha kolay bir iletişim sağlayacaksınız. Eğer önemli anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, planlar, imzalar varsa belki yirmi altı Temmuz sonrasında bunu dikkate almanız önemli olacaktır. Çocuklarla ilgili yine ayın sonunda belki bir takım sağlık problemleri olabilir. Ee, belki ay sonunda partnerle ilgili bir takım duygu paylaşımlarında önemli gündemleriniz olabilir. Ama çocukların sağlığı konusunda da birazcık dikkat etmeniz gereken zamanlardan geçtiğinizi belirtmem gerekiyor. Geldik sevgili terazilere, dördüncü evinizde gerçekleşen bir oğlak dolunayını konuşuyoruz. Biraz sert açı alıyorsunuz. Öncü burçların çok etkilendiği bir dolunaydan bahsediyoruz. Biraz hani agresif enerjilerle beraber krizli enerjiler de bu dolunayda açık olduğu için bunlardan etkilenme potansiyeliniz yüksek. Ama bu dolunayın etkisine geçmeden evvelki hafta Mars ve Uranüs'ün kavuşumunun etkisinde bir hafta olacak. Bu da demektir ki bu sizin maddi alanınızda gerçekleştiği için ani parasal gündemler, ani para çıkışları, belki bir miras, bir nafaka, bir kredi, bir borç gibi konularla alakalı ani gelişmeler yaşanabilir ya da eşin kazancında, ortakla alakalı gündemlerde ya da sağlıkla ilgili operasyonu gerektiren gündemlerle alakalı eşin hayatından veya kendi hayatımız üzerinden gündemler olabileceğine işaret ediyor efendim.
yirmi bir Temmuz'daki Oğlak Dolunayı yılın ikinci Oğlak Dolunayı. Haziran ayında da bir Oğlak Dolunayı yaşamıştık. Bu sebepten dolayı ya Haziran'dan beri yeni adım attığınız konularda ya Haziran'da kendi varlığını gündeminize oturtmuş önemli bir gündemin, devam eden bir gündemin neticelenmesiyle alakalı sizi nihai bir aşamaya getiren, önünüzü net görmenizi sağlayacak, size önemli kararlar aldıracak bir dolunaydan bahsediyoruz tabii ki. Ya da belki de Haziran'da karar aldınız. İşte doğru bir karar mıydı? Bu karardan vaz mı geçmek lazım? Ya da karar alamadınız, artık ben bu kararı vermeli miyim acaba diye kendinizi netleştirdiğiniz zamanlar, bir takım taşınmalar, alımlar, satımlar, uğraştığınız konularla alakalı önemli netleşmeler getirebilir tabii ki. Finansal konulara vurgu yapıyor. Buna da bir dikkat etmek gerekiyor. Kazanımlarınıza, kazançlarınıza bir dikkat etmeniz gerekiyor. Belki de yatırım yaptığınız alanlarla ilgili bir gözden geçirme zamanı da getirebilir veya çok istediğiniz mülk konularıyla alakalı ya da işinizi etkileyen gelişmelerle alakalı değişimlere de işaret ediyor. Mülk konuları birazcık böyle bir krize açık ama yine de kazançlarınızı olumlu anlamda etkileyen bir dolunaydan da bahsediyoruz. Tabii ki yirmi bir Temmuz sonrasında Mars İkizler e, Burcu'nda olacak. E, böyle belki bir seyahat programınız, biraz dinlenme isteğiniz, belki yurt dışı konuları veya uzaklar temasıyla alakalı önemli gündemleriniz olabilir. E, ya da medya konularıyla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Sanki böyle ayın son haftasında biraz daha yer değişimi, kiminiz için bir tatil, kiminiz için bir taşınma, bazen de aile içerisinden sağlık gündemlerinin olabileceğini de işaret ediyor efendim. Son olarak akreplere geldik. Üçüncü evde gerçekleşen bir Oğlak dolunayını konuşacağız. Desteklendiğiniz bir etki alıyorsunuz aslında ama bu dolunayın hemen öncesindeki haftada etkisini sürdürecek bir Mars-Uranüs kavuşumu var Boğa burcunda. E, bu da ani beklenmedik durumların yaşanabileceğini, belki eşimizin, işte ortağımızın, e, yakın olan birisinin gündeminde ani bir gelişme, e, belki ani bir teklif, belki bize gelebilecek e, önemli farklı bir teklif de olabilir. E, biraz e, ucu açık sürprizli durumlara da işaret ediyor. E, buna da bir dikkat etmek gerekiyor. Hani trafikte bir hız yapmaktan uzak durmak lazım. Tartışmadan da uzak durmak lazım. Tabii ki yirmi bir Temmuz'daki dolunay Haziran ayında gündemini sürdüren, çok günde, yani dikkatinizi verdiğiniz büyük bir konuda bir tamamlanmaya işaret ediyor. Belki bir sözleşme, bitebilir. Kiminiz için bir araba konusu netleşebilir. Kardeş ve kuzenlerin hayatında önemli bir konu gündeme gelebilir. Haziran ayından beri uğraştığınız konularda neticeler sağlayabilirsiniz. E, zira bu Haziran'dan sonraki ikinci Oğlak Dolunayı. O dönemlerde ayyuka çıkmış bir konunun akıbetiyle ilgili netliğin görülebileceği bir gündemden bahsediyoruz. Yeni ortaklıklar, işbirliği, bir iletişim trafiğinde artış, bol seyahat gündemleriniz söz konusu olabilir. Etraftan birçok haberler alabilirsiniz. Yeni anlaşmalar ve el sıkışmaları yapabileceğiniz bir dolunay. Resmi işlerinizde bir evrak tamamlanma gündemi olabilir. Ama yine de Plüton etkisinde bir dönemin, bir devrin bittiğine işaret eden, hayatınızda yeni bir dönemi açacağınız bir gündeme de işaret ediyor ayrıca. Bunu söyleyebilirim. Çocuklarla alakalı belki sizi zorlayan bir takım etkileşimler olabilir. İşte eğitimi, onların girişimleri, onların fikirleri, düşünceleri, zihinsel yapılarıyla bir ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. yirmi bir Temmuz'da Mars İkizler'e geçecek. Sizin için biraz daha böyle bir maddi alan kısmı, mali konularla ilgili önemli gelişmeler olabilir. yirmi altı Temmuz sonrasında biraz daha davetlere icabet etmeniz, bir arkadaşlarla bir tatil programı yapma durumunuz olabilir. Ama yirmi bir Temmuz sonrasında sağlık gündemleri de oldukça açık. Bir takım ameliyat haberleri, ameliyat olup olmamayla alakalı, işte belki kiminiz için bir bedensel, ruhsal değişim, dönüşümle alakalı gündemlere de işaret ediyor. Ayın son haftasında ödemeler ve borçlar konusunda dikkat etmeniz gereken, e, harekete geçmeniz gereken gündemlerin de olabileceğini işaret ediyor efendim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Başka katkı dolu videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.